Eminem. Erisin dağların karı erisin. Erisin dağların karı erisin. Akan sular düz ovayı bürüsün Eminem bürüsün. Akan sular düz ovayı bürüsün Eminem bürüsün. Cümle alem yaylasına yürüsün. Ak kuzular meleşince gidelim Eminem gidelim. Ak kuzular melesinde gidelim Eminem gidelim. Yazı yazdım ota pınar başına. Yazı yazdım ota pınar başına. Neler geldi genç yaşımda başıma Eminem başıma. Neler geldi genç yaşımda başıma Eminem başıma. Felek zehir kattı tatlı aşıma. İfadende doğru söyle Eminem, yandım Eminem. Mahkemede kurtar beni Eminem, yandım Eminem.